Merhabalar, hoş geldiniz. İsmim Büşra. Mavili Elektronik Akademi Biriminde çalışıyorum. Her hafta salı olduğu gibi bu hafta salı da sizlerle yeni bir webinarla birlikteyiz. Bu haftanın konusu yüksek tavanlı mahallerde yangın algılaması. Öncelikle bu yangın algılaması nasıl yapılıyor? Dedektör montajlarının, dedektörlerin montaj yükseklikleri, ışın tipi yani beam dedektörlerin algılama prensipleri, ilgili standart maddeleri ve dedektörlerin yerleşimi hakkında konuşup konuyu sonuçlayıp sonlandıracağız. Öncelikle konumuza giriş yapıp dedektörlerin montaj yüksekliklerini inceleyelim. Depolar, basketbol sahaları, camiler, sinema ve tiyatro salonları gibi yüksek tavanlı mahallerde yangın algılaması için optik duman dedektöründen ziyade daha özel çözümler gerekiyor. Mahallelerde sıklıkla kullanılan optik duman dedektörleri yangın dolayısıyla oluşan dumanın kendileri ulaş, kendine ulaşmasının ardından içindeki fotoelektrik hücrede bulunan partikül yoğunluğunun belirli bir seviyeye gelmesiyle birlikte alarm durumuna geçer. Yani optik duman dedektörü bulunduğu konumda sabit, duman kendisine ulaştığı zaman yangın alarmına geçer. Yüksek tavanlı mahallerde ise oluşan dumanın belirli bir yüksekliğe çıkması zaman alacağından optik duman dedektörünün yangını algılaması da geç olacaktır. Yani mahalledeki tavan yüksekliği ne kadar fazlaysa dumanın da optik duman dedektörüne ulaşması o kadar zaman alacaktır. Dedektörlerin montaj yüksekliklerini inceleyecek olursak görmüş olduğumuz mavi kutular yetersiz, turuncu kutular kullanım ve çevre koşullarına bağlı olarak yeterli, ee, sarı kutularsa yeterli anlamına geliyor. Yani tablodan göreceğimiz üzere N elli dört on dördün iki bin on sekiz versiyonuna göre on iki metreye kadar optik duman dedektörü kullanılır. Hatta kullanım ve çevre koşullarına bağlı olarak on altı metreye kadar da kullanılabileceğini söylüyor. E, tabloda gördüğümüz gibi altı metre, yedi buçuk, dokuz, on iki metre, on altı metrede de e, çevre koşullarına bağlı olarak yeterli olduğunu söylüyor bize optik duman dedektörünün kullanımının. Benzer şekilde hava örneklemeli dedektörler de kullanılabiliyor. Ek olarak da doğrusal kablo tipi sıcaklık dedektörü tabloda dokuz metre ve sıcaklık dedektörlerinde yedi buçuk metreye kadar kullanılabileceğini bu tablo bize söylüyor.
Ama biz uzun yıllar içinde bulunduğumuz bir e, saha tecrübesinden dolayı e, yedi sekiz metrenin üstündeki mahallelerde en sağlıklı algılama için beam dedektörlerinin kullanımını tavsiye ediyoruz. İlla tabloda on iki ya da on altı metreye kadar kullanılabilir ibaresi var diye e, hani hem algılama hızı bakımından hem kablolama avantajı bakımından beam dedektörlerin kesinlikle yedi sekiz metreyi aşan mahallelerde kullanımı tavsiye edilir. Beam dedektörlerinin algılama prensibine bakacak olursak normal durumda vericiden gönderilen ışın alıcıya tam olarak ulaşıyor. Yangın durumunda ise vericiden gönderilen ışın şiddeti alıcıya azalarak ulaşacağı için burada biz bir yangın olduğunu anlayabiliyoruz. altı sekiz saniye boyunca bu azalma kullanıcı tarafından belirlenen alarm seviyesinden küçük veya eşitse beam dedektörü alarm verir. Işın tipi yani beam dedektörlerin özellikleri ise performans kriterleri E N elli dörde on iki standardında belirtilmiştir. Beam dedektörlerinin birkaç tane kullanım e, farklılığından doğan çeşitleri var. Alıcı ve vericinin algılayacağı mesafe maksimum yüz metre olabiliyor. Ee, daha küçük bir mahalleniz varsa örneğin elli metre kadar, e, dört reflektörlü ya da otuz beş metreye kadar daha küçük bir mahalleniz varsa e, tek reflektörlü versiyonları kullanılabiliyor. Ama en sağlıklısı e, hem aradaki hata durumunu da anlayabildiğinden dolayı alıcı ve verici ünitenin karşılıklı olarak kullanılması. Ortalama olarak bir beam dedektörü bin iki yüz kırk metrekarelik alanın algılamasını, yangın algılamasını yapabiliyor. İlgili standart maddesini inceleyecek olursak, yüksek tavanlı binalarda tüm yangın koruma önlemlerinin, e, yani yangın bölgesi, duman ve ısı kontrolü, yangın söndürme ile yangın algılama ve yangın alarm sistemi de dahil koordine edilmesi ve etkileşimlerinin uygun şekilde kontrol edilmesi önemli. Bu rehberin gereklilikleri sadece bir başlangıç noktası olarak alın, algılanmalı. Ee, ek algılama veya alışılmadık dedektör konfigürasyonları gerekli olabiliyor. Yüksek tavanlı yerlerde yangın yükü genellikle tüm seviyeyi izlemeye gerek kalmayacak şekildedir. Doğrusal ışın yani beam dedektörleri kullanılmalıdır. Burada bir not düşülmüş. Geçici yangın yükünden daha yüksek seviyelerde örneğin satış afişleri ortaya çıkan risk ihmal edilebilir bir risk olarak düşünebilir. Yani hataya düşebilir. Bunu dedektör yangın olarak algılamaz kısa süre boyunca. dokuz on iki metre arasındaki yükseklikte kullanılması öneriyor. Dediğimiz gibi yedi sekiz metreyi aşan mahallelerde beam dedektörü tavsiye edilir. Dedektörlerin yerleşimine de bakacak olursak bir sonraki slaytta da bir görselimiz var. Dedektörler yüzde on bölge içerisinde olmadığında iki dedektör arasındaki maksimum yatay mesafe kurulum yüksekliğinin yüzde yirmi beşidir. Dedektörler tavana monte edilmişse ve tabakalaşmanın etkisiyle ilgili endişeler varsa ek açılı ışın dedektörleri uygun olarak kabul edilebilir. İlgili görselimizi inceleyelim. Dedektörlerin yerleşiminde gördüğümüz üzere alıcı ve verici ünite karşılıklı olarak yerleştirilmiş ve yüz metrelik bir mesafenin algılamasını yapabiliyor. Sağ ve sol taraftan toplam on iki nokta dört metre bir algılama yapabiliyor. Yani toplam bin iki yüz kırk metrekarelik bir, e, alanın algılamasını yapabiliyor BEAM dedektörler alıcı ve verici kullanıldığı takdirde. Dedektörler yüzde on bölge içerisinde olmadığında iki dedektör arasındaki maksimum yatay mesafe kurulum yüksekliğinin yüzde yirmi beşi olmalıdır demiştik. Bu örneğe istinaden tabandan tavana yükseklik yirmi metre ve on metre yüksekliğe kurulum yapıldıysa BEAM dedektörlerinin arasındaki mesafe de iki buçuk metre olmalıdır şekildeki gibi. Sonuç olarak özel, özetle standart maddesine göre yüksek tavanlı yerlerde en uygun çözüm ışın tipi duman yani BEAM dedektörleridir. E, duman partiküllü yapısı dolayısıyla ışınları belirli bir yüzdede keser. Katı bir cisim alıcı ve verici arasına girdiğinde ışın alışverişi yaklaşık yüzde doksan yüzde yüz oranında engellenir. Alıcı ve verici arasında anlık olarak katı cisim girdiğinde belirli bir gecikme süresi sonunda, yani altı sekiz saniye gibi bir örnek verebiliriz. Işın alışverişinin kesintisi devam ederse dedektör hata durumuna geçmelidir. Dedektör katı cisim dolayısıyla yangın durumuna geçerse asılsız alarm durumu oluşabilir. Bu sebeple ışın tipi duman dedektörü seçiminde bu özellik dikkate alınmalıdır. Yani araya bir engel girdiği noktada, eee, bu engelin varlığı uzun süre devam ediyorsa dedektör hata durumuna düşer. Kısa süreli araya bir afiş girebilir, bir forklift ya da, eee, spor salonundaysa bir top girebilir. Kısa süreli ise bu ışın kesmesi bu tolere edilebiliyor. Evet, benim yüksek tavanlı mahallerde yangın algılamasında sizlere aktaracaklarım bu kadardı. Katılımlarınız için teşekkür ediyoruz. Haftaya yeni bir webinarda görüşmek üzere.